Müjde, korona aşısı bulundu. Bütün dünyayı kasıp kavuran, artık hayatı kısıtlayan, yaşanmaz hale getiren, sürekli maske takmamıza sebep olan, sosyal mesafeyi oluşturan, aslında birbiriyle selamlaşırken kucaklaşmaya çok alışmış olan Türk milletini özellikle derinden etkileyen koronavirüsüne karşı aşı bulundu. Alkış. Ah bu Çinliler yok mu bu Çinliler? Valla başımıza öyle bir iş açtılar ki aylardır onunla uğraşıyoruz, onunla boğuşuyoruz. Geçenlerde kardeşlerimizle konuşurken değil mi bunun muhabbeti geçmişti. Yani bu virüs eğer Müslümanlardan çıksaydı, düşünsenize şöyle bir. Zaten dünyada bu kadar fazla İslamofobi var. Müslümanların aleyhinde bu kadar kara propaganda yapıyorlar. Bir de koronavirüsü Müslümanlardan dünyaya yayılsaydı işiteceğimiz şeyleri düşünün. Ama şimdi tabii kimse Çin'in aleyhinde bir şey konuşmuyor. Ben demiyorum ki tabii ki birilerinin aleyhinde olalım, sürekli düşmanca bir ortam oluşsun. Ama sadece aklıma geldiğinde diyorum ki ya iyi ki Müslümanlardan yayılmamış. Ama gerçekten dünyanın başına bir bela olmuştu bu koronavirüsü ve şimdi bu koronavirüsüne tedavi olacak aşı bulundu. Hem de iki tane Müslüman Türk sayesinde. İsimleri Profesör Doktor Uğur Şahin ve onun eşi olan Doktor Özlem Türeci. Almanya'da yaşayan bu iki doktorumuz uzun süredir bir ekibin başında meşhur Alman ilaç firması olan Pfizer'la beraber sahip oldukları BioNTech firmasının çalışmalarını yürütüyorlardı. Projenin adına da Işık Hızı Projesi demişlerdi. Çünkü bu kadar kısa sürede bir aşı bulmak ve bunu sahaya sürmek gerçekten çok zor. Projenin özellikle 3. fazında, yani aşının denendiği 3. aşamada çok güzel bir geri dönüş almışlar. %90'a varan ölçüde aşının koronayı önlediği ortaya çıkmış ve şimdi dünyanın ana akım medyasında, büyük gazetelerde, büyük televizyonlarda bu iki Türk'ün başarısı konuşuluyor. Ve beni esas şaşırtan şey ise aşıyı buldukları süreç. Yani aşıyı o kadar enteresan bir şekilde buluyorlar ki duysanız şaşıracaksınız. Normalde bilirsiniz bir ilacın ortaya çıkabilmesi, bir aşının üretilebilmesi için bir Ar-Ge çalışması gerekir. Geceler süren, yılların birikimiyle ortaya konulan bütün araştırmalar, bütün uykusuz geçen gecelerin ardından yorgun yapılan çalışmaların neticesinde ilaçta hangi malzemeler kullanılacak, bunlar çok ciddi ünvanlara sahip ve çok ciddi tecrübeye sahip bilim adamlarından oluşan bir ekip tarafından önce tespit edilir. Birinci aşamada bu hayvanlara uygulanır. Eğer olumlu sonuç alınıyorsa ikinci aşamada küçük gruplara uygulanır. Üçüncü aşamada da geniş gruplara uygulanır ve sonra ne kadar yan etkisi olduğu anlaşılır. Fakat bu bulunan koronavirüsünün aşısının enteresan bir hikayesi var. Bir gün Profesör Doktor Uğur Bey ve eşi Özlem Hanım laboratuvarda o kadar tüplerde ilaçların bulunduğu ortamda birbirleriyle müthiş bir kavgaya girişiyorlar. Kavganın sebebi de yıllar önce evlendiklerinde düğünde kayınvalidesinin takmadığı altını sorun eden Özlem Hanım bunu tekrar tekrar gündeme getiriyor ve artık Profesör Doktor Uğur Bey bunun sürekli gündeme getirilmesinden artık çok bunalmıştı ve aralarında biraz tatsızlık yaşandı.
Sürekli tartışmaktan yorulan Uğur Bey, lütfen nefes almam için bana biraz müsaade et dedi ve laboratuvardan çıktığı gibi bahçede biraz dolaşmaya başladı. Eşi Özlem Hanım da Uğur Bey'i çok seviyordu. O yüzden camı açtı, biraz böyle hüzünlendi. O da dedi ki gideyim ben de bir kahve alayım, eşime kahve ikram edeyim, aramızı tekrar bulayım dedi. O da çıktı. Camı da açık bırakmıştı. Açık bırakılan kapı ve camdan dolayı müthiş bir basınç farkı oluşmuş ve ceryan yapmıştı. Oluşan ceryandan sonra laboratuvardaki bütün kavanozlar, bütün malzemeler devrildi. Ve o binlerce euro harcanarak bir araya getirilmiş cam kavanozlarda duran o hassas malzemeler raflardan devrilmiş, koca laboratuvar alt üst olmuş, o kadar malzeme belki de heba olmuştu. Bu dökülen malzemeler sonra enteresan bir şekilde tezgahtan bir boş kavanozun içine doğru akmaya başladı. Aktıktan sonra bu kavanoz aslında bizim mucizevi ilacımızın temelini oluşturmuştu. Daha sonra laboratuvara gülerek oynayarak giren Profesör Doktor Uğur Bey ve eşi Doktor Özlem Hanım yerdeki kavanozda tezgahtan damlamış olan ilacı görünce bir anda birbirlerine baktılar ve o malzemeyi hemen denediler. Bir de ne görsünler. Korona için derman olacak aşıyı bulmuşlardı. Yaptıkları bütün analizlerde gördüler ki o tesadüfen esen rüzgarın sonucunda o kavanozlardan devrilen hassas ölçülerle bir araya gelip hassas miktarlarda damlayarak o tesadüfen kavanozun içine akmasıyla müthiş bir ilaç. Yani aylardır beklediğimiz, milyarlarca dolar harcadığımız ilaç aslında 5 kuruş para harcamadan çok basit bir şekilde bulunmuştu. İşte bu tesadüften dolayı bütün bilim dünyası onlara belki de Nobel verecek bu başarıyı tebrik ediyor. Desem ne kadar size komik gelirdi değil mi? Anlatırken bile kim bilir bazılarınız bakalım Osman abi nereye varacak, neden böyle bir hikayeyi kurguladı, neden böyle gerçek olmayan bir şey anlattı diye merak ettiniz. Aslında ben bir şeyi fark ettirmek istedim. Böyle bir muhal, böyle bir tesadüf düşününce bile, hayal edince bile ne kadar imkansız geliyor. Sadece Amerika bile korona aşısının bulunabilmesi için 17 milyar TL harcamış. Bütün dünyada korona aşısı için harcanan toplam miktar bunun kaç katı siz hesap edin. Dünyada binlerce yılın bilgi birikimini kullanarak binlerce, belki on binlerce, belki yüz binlerce bilim adamı harıl harıl korona aşısını bulmak için gece gündüz çalışıyorlar. Hala daha dünya çapında bu kadar insan bu hastalıktan dolayı zor anlar yaşıyorlar. Bir an önce aşı bulunsun diye dualar ediyorlar. Bu kadar enerji, bu kadar para, bu kadar servet harcanıyor. Bu kadar ilim ortaya konuluyor. Düşünsenize bunların hepsini bir kenara itip tesadüfen bir ilacın bulunması ne kadar muhal. Bu kadar ilim ve servet sahibi insanlar bunu yapamazken, yani akılsız ve şuursuz olan tesadüfün karma karışık işleyişi bu kadar kompleks bir hadiseyi nasıl ortaya koyabilsin? Bir defa bu ilacın içinde müthiş bir düzen var. Bakın yanımda koronanın tedavisi için kullanılan bir ilacın prospektüsü var. Siz de belki çocukluğunuzdan beri pek çok prospektüs incelemişsinizdir.
Yani ilaçların içinde çıkan yan etkilerini yazan, ilaçların içindeki malzemelerin miktarlarını yazan o kağıttan bahsediyorum. Şimdi bu prospektüsü incelediğimiz zaman göreceğiz ki yüksek dozda kullanıldığında zehre dönüşecek şeyler ilacın içinde çok eser miktarda, çok az miktarda bulunuyor. Ve bu onun aslında derman olmasına sebep olan unsurlardan biri oluyor. Şimdi buradan hangi sonuca varmaya çalışıyorum? Şöyle düşünün. Kainatta, doğada, tabiatta gördüğünüz bütün bitkileri şöyle kafanızda canlandırmaya çalışın. Hani şifalı bitkiler kitabı vardır ya, benim de annem çok severdi, böyle okurdu. Ben hatta bu şifalı bitkilerden bir iki tanesinin nelere fayda olduğunu sizlerle paylaşacağım. Bir ilaç prospektüsü gibi düşünün bunu. Yani mesela zencefilin kan dolaşımının hızlanmasında ve çalışmasında ne kadar etkin bir rol oynadığını, tıpkı bir ilaç gibi iş gördüğünü belki pek çoğunuz biliyorsunuzdur. Hatta hastalanınca hemen koşar zencefilli bal yaparız ve bakarız ki bir anda o hastalığa karşı bağışıklığımız galip gelmiş. Çünkü zencefil bağışıklığı en çok güçlendiren şeylerden birisidir. Boğaz ağrılarına birebir şifa olan bir vesiledir. İştah açıcı etkisi vardır. Mide bulantılarına karşı bir ilaç kullanmak yerine zencefil kullanabilirsiniz. Mide bulantınızın hemen geçtiğini göreceksiniz. Zencefilin ağrı kesici özelliği de vardır. Vücudunuzun pek çok yerinde oluşan ağrılara zencefil kullanarak veya zencefili farklı şekillerde uygulayarak şifa bulmasına vesile olabilirsiniz. Mesela halen daha gaz sancısı çekenlere zencefil kullandırtıyorlar. Veya sinir sistemi hastalıklarında zencefilin çok etkili bir ilaç olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunun gibi başka hastalıklara da şifa olduğunu zaten siz araştırınca da göreceksiniz. Mesela çörek otu kötü kolesterolü dengeler, kan şekerini düzenler, antioksidan özelliği sayesinde vücutlardan toksinlerin atılmasını sağlar. Antioksidan özelliği sayesinde mesela böbreklerin ve karaciğerin hızlı bir şekilde çalışmasını sağlar. Vücutta iltihapların oluşmasını önler. Dolayısıyla yani bütün vücuda şifa noktasında faydası vardır ki hadiste geçiyor zaten, değil mi? Ölüm dışında her derde derman olduğu söyleniyor. Şimdi baktığımız zaman aslında aşı için kullanılan bütün ilaçlar veya sizin eczaneden aldığınız bütün ilaçlar cansız maddelerden oluşuyor. Benim bu saydığım zencefil gibi, çörek otu gibi şeyler de canlılardan direkt temin ediliyor. Veya doğaya baktığınız zaman bir ısırgan otunu mesela hastalıkların şifasında kullanıyoruz. Aslında bu cansız bir ilaç değil, canlı bir ilaç. Yani bizim ürettiğimiz ilaçlardan daha üstün bir ilaç. Zaten biz ürettiğimiz ilaçları da o doğadaki ilaçlardan terkip ederek yapıyoruz. Ve biz bunun için binlerce yılın bilgi birikimini, okullarda elde ettiğimiz ilmi kullanıyoruz. Bu ilacı üretmek için bir insan 30 yıl, 40 yıl eğitim görüyor, tecrübeler elde ediyor ve kendinden önce binlerce yıldır yaşayan insanların tecrübelerini kullanıyor.
Ve milyonlarca dolar, milyarlarca dolar para harcanıyor. Biz bu kadar ilim seviyemizle doğada zaten var olan şeyleri kullanarak bunları yapabiliyoruz. Bir de bunların yoktan var edilmesini düşünelim. Mesela insan vücudunu ele alalım. Nasıl ki bir ilacın meydana getirilebilmesi için kimya ilmi gerekiyor, tıp ilmi gerekiyor. O malzemeleri hangi ölçülerde bir araya getireceğine dair müthiş bir doktorluk, hekimlik, eczacılık bilgisi gerekiyor. Mesela Şükür kardeşim gayet akıllı, Sefa kardeşim gayet zeki kardeşlerim. Siz mesela salsak sokağa gidip korona aşısı bulabilir misiniz? İstediğiniz malzemeyi kullanmanız serbest desek bulabilir misiniz? Bulamazsınız. Siz akıllı şuurlu insanlar bunu yapamazken akılsız şuursuz tesadüf nasıl yapsın? Yani malzemeleri bir araya getirmek hususundan bahsediyorum sadece. Şifa meselesini bir kenara bıraktım hadi. Isırgan otunu, çörek otunu, balın yapılmasını veya zencefilin yapılmasını bir kenara bırakarak söylüyorum. Bir insanın vücudundaki malzemelerin hassas ölçülerle bir araya gelmesi işini bile birinize versen nasıl yapabilirsiniz? O küçücük basit cansız ilacı yapmak bu kadar zorken canlı bir insanı yapmak ne kadar zor? Artık bunu sizin insafınıza bırakıyorum. Bunun dermanını bulsak göz olmayan adama göz yapardık. Dili olmayan insana dil yapardık. Kulağı duymayan insana kulak yapardık. Böbreği olmayan insana böbrek yapardık. Bakın bizim ilim seviyemizle yapılamayan bir şeyi nasıl akılsız şuursuz şeylere verelim? Şimdi birisi kalkıp diyecek ki yanlış mantık kurmanın sonucu olarak insanlar böyle şeyler söyleyebiliyor. Ya ileride teknolojimiz çok gelişir, bir böbrek yapabiliriz. Tamam, benim tezimi doğrulamış oluyorsun. Evet, ileride teknoloji seviyemiz çok gelişir. Bir göz, bir böbrek, bir karaciğer yapabilecek seviyeye belki geliriz. Aklımızla, ilmimizle, paramızla bir gün bu seviyeye ulaşacağımızı varsayalım. Henüz ulaşmadık şu an. Varsayımı konuşuyoruz. Bence hani o seviyeye zaten ulaşamayacağız ama ulaştığımızı varsayalım. Siz akılsız, şuursuz atomların, doğadaki elementlerin sizden zeki olduğunu mu söylüyorsunuz? Sizin binlerce yıldır ulaşamadığınız seviye onlar bidayetin en başlangıcında ulaşmış mıydı yani? Nasıl böyle tesadüf zincirine bu işi bırakabilirsiniz? Bir Allah'ı kabul etmezseniz bu yapılan hali hazırda devam eden işleri siz elementlere, atomlara verirseniz Allah'ın sıfatlarını sayısız atoma yüklemiş oluyorsunuz. Hepsine ezeliyet vermiş oluyorsunuz. Hepsine uluhiyet vermiş oluyorsunuz. Bir Allah'tan kaçıyorsunuz ama Allahsızlığa değil. Hadsiz, nihayetsiz atomlar adedince ilah kabul etmiş oluyorsunuz. Bakın bir insan vücudunda 100 trilyon ortalama hücremiz var. Her bir hücrenin içerisinde pek çok organel var. Bu organellerin kendine ait günlük işleri var, vazifeleri var. Mitokondri ATP sentezler, lizozom sindirim yapar. Hepsinin kendine ait bazı vazifeleri vardır. Düzenle işlerler. Bu düzen bir bozulsa vücudunuz bir saniye ayakta kalamaz. Yere yığılırsınız, paramparça olursunuz hatta. İnsanda kaç element var biliyor musun Şükür? Bugün Wikipedia'ya girdiğiniz zaman göreceğiniz bilgi şudur. İnsan vücudunda 60'tan fazla element var. Bunların 6'sı temel elementlerdir. En büyük ölçüde insan Vücudunda oksijen vardır, sonra hidrojen, karbon, kalsiyum, fosfor gibi temel elementler var. Onun haricinde mesela 70 kiloluk bir insanın 420 gramını oluşturacak kadar küçük bir yüzdesinde ise onlarca farklı element var. Bu elementler tıpkı bazı ilaçlarda hani bahsediyoruz ya 0.001 miligram arsenik diyor mesela. O biraz fazla olsa insan o ilacı aldığında ölüyor. O yüzden insanlar mesela bir avuç ilacı aldığında, kendini iyileştiren vesile olan ilacı fazla aldığında ölümüne sebep oluyor. Bir derman hadden geçse dert getirir. Bir şey haddini aşarsa biliyorsunuz zıttına inkılap eder. İlaç da çok kullanıldığında ilaç olmaktan çıkıp zehir oluyor, seni öldürüyor. İşte neden? O çok düşük oranda ağır metaller var mesela. İnsan vücudunda 0.06 gramdan fazla arsenik olduğunda insan buna dayanamıyor, ölüyor. İnsan vücudunda 0.000007 kadar küçük bir oranda arsenik var. Seni öldüren bir şeyin küçük parçasını kendinde taşıyorsun. Yani bu konuya şiir yazabilirsiniz arkadaşlar. İnsan vücudunda magnezyum var, azot var, lityum var, kalsiyum var, fosfor var. Bunların oranı bozulduğunda insan sağlığı da bozuluyor. Bu kadar hassas ölçülerde bulunan şey 0.006 miligramdan bahsediyorum. O kadar küçük bir oynama, yani gözle bile neredeyse göremeyeceğin kadar küçük bir damlacıktan bahsediyorum. Bu kadar küçük bir oynama bile senin hayatını riske ediyor ya. Şimdi sen bunu hangi akılla, hangi vicdanla tesadüfe vereceksin? Bu kadar hassas ölçülerle bir araya getirilişini hangi akılsız, şuursuz rastgeleliğe bırakabilirsin? Bu malzemelerin bazıları o kadar kritik vaziyet alıyorlar ki mesela bakır insanda kan yapıcı özelliğe sahiptir. Bakırın olmayışı ise, yani bakır eksikliği ise insan vücudunda sinir hastalıklarına sebep oluyor. Mesela mangan beyin fonksiyonlarının işlemesinde görev alırken, yani beyin fonksiyonlarının işlemesini sağlayan temel mekanizmalardan, temel elementlerden birisiyken eksikliğinde davranış bozukluğu ortaya çıkıyor. Kadmiyum mesela tansiyonu düzenliyor. Tabii kadmiyumun eksikliğinde de tansiyon bozukluğu ortaya çıkıyor. Yani insanın hep hayati şeylerinden bahsettim. Ve bunların oranları o kadar küçük ki arkadaşlar. Ufacık bir oynama olsa sizin yaşayıp yaşayamadığınız kadar bu kadar pamuk ipliğine bağlı bir hayata sahipsiniz. Şimdi siz bunu nasıl da bir ilaha vermeyip, bunu bir Allah yaptı demeyip, bunu tesadüf yaptı, rastgele olduk diye böyle mantıksız bir yere gidebilirsiniz. Ya sırf namaz kılmamak için mi bunu söyler bir insan? Mesela insan vücudunda 125 miligramla 200 miligram arasında kurşun var. Bunun fazlalığı, yani <laughs> diyorlar ya sana kurşun atarsa ölürsün. İnsan vücudunda fazla kurşun olursa insan ölüyor işte. Neyse, sözü daha fazla uzatmaya gerek yok. Arif olana bir işaret yeter zaten. Şimdi baktığınız zaman dünyada, sadece dünyada bakın uzayda bu kadar küçük yer kaplayan dünyada ne kadar hassas düzenler var, ne kadar hassas döngüler var. Bir de düzenin olmadığını iddia edenler zaten isterlerse camdan atlasınlar, balkondan atlasınlar. Eğer düzen yoksa bu dünyada %100 insan her balkondan atladığında yere düşmüyor demektir. Ama %100 balkondan atlayan herkes yere düşer mi? Düşer kardeşim. Bu bir düzendir işte. Düzenin olmadığını kim söyleyebilir? Benim uymam gereken bir dini kural da yok demek istiyor. Çünkü düzen varsa bir düzenleyen de olmak zorunda olduğunu bildiği için bundan kaçmaya çalışıyor. Bundan kaçarsa dini kurallara uyma zorunluluğundan da kaçmış olacak. Düşünün, küçücük dünyada 30 milyondan fazla tür var. Sadece bir tür olan insanın 8 milyardan fazla ferdi var. Sadece o 8 milyar ferdin bile günlük 350 bin tane yeni ferdi var. 350 bin tane de ölen var. Her gün bu kadar yeniyi yapıp eskileri ortadan kaldıran, bunları müthiş bir döngü içinde sizin hiçbir kirlilik, hiçbir düzensizlik fark etmeyeceğiniz şekilde temizleyen, idare eden, sevk eden tesadüf olabilir mi? Bütün kainatın her yerini gören bir göz, hepsini tek bir sistemle evirip çeviren bir kudret olmasa bu işler işleyebilirler mi? Sadece insan değil, kediyi düşünün, ineği düşünün, sineği düşünün. Bütün hepsinin vücudunda çok hassas ölçülerle bir araya getirilmiş maddeler var. Kimisi bu sayede süt üretebiliyor. Kimisi bu sayede bal yapabiliyor. Kimisi bu sayede envai çeşit güzel kokular ortaya koyabiliyor. Kimisi bu sayede envai çeşit vitaminler ortaya koyabiliyor. Ya kendi karaciğerinize bakın ya, 500'den fazla fonksiyonu var karaciğerinizin. İsterseniz Google'a yazın karaciğerin vazifeleri diye. Ben okuyacaktım, çok uzamasın diye okumak istemiyorum. O kadar çok vazifesi var ki hayati fonksiyonlarınızı yürütüyor bu karaciğer. Bir et parçası ya bunu yapan. Bunu yapmayı ona kim öğretti? Hangi tesadüf, hangi rastgelelik içinde bu kadar şiir gibi işleri biz ilk var olduğumuzdan beri yapıyor? Akciğerimiz havayı filtreliyor, kanı temizliyor, kalbimiz kan pompalıyor. Bunu hangi tesadüfe bırakabiliriz? Beynimizin çalışma sistemini bir et parçasının şiir yazdıracak bir duyguyu düzenlemesini, gözümüzün görmesini, hangi birini tesadüfe bırakabiliriz? Bunlar bu kadar yüksek teknolojilerken biz bunları taklit edemeyeceğimiz kadar yüksek teknolojiye sahip olduğunu görüyorken bunu nasıl akılsız şuursuz atomlara bırakabiliriz? Vicdanınıza sesleniyorum. Elbette o vicdanınızda la ilahe illallah diyecektir. Allah'tan başka ilah yoktur diyecek. Başka diyecek hiçbir şey yok. İsterseniz Tabiat Risalesi ki Allah'ın varlığını 2 kere 2 4 eder katiyetinde ispat eden bir eser. Merak edenler 23. Lemayı Lemalar kitabında okusunlar. Ben kısacık bir yer okuyacağım. Bu eczane örneğini verip tamamlayan bir paragraf. Elhasıl şu eczane-i kübrayı alemde, büyük alem eczanesinde, kainat eczanesinde, Hakim-i Ezeli'nin yani sonsuz hikmet sahibi olan Allah'ın mizanı kaza ve kaderiyle, o kadar hassas ölçüleriyle alınan mevadd-ı hayatiye, hayati malzemeler, maddeler, hadsiz bir hikmet, bir fayda ve nihayetsiz bir ilim ve her şeye şamil, her şeyi kuşatan bir irade ile vücut bulabilir. Kör, sağır, hudutsuz, sınırsız, sel gibi akan külli unsurlar, anasır ve tebai ve tabiatın ve esbabın, sebeplerin işidir diyen bedbaht, o tiryak acip, o acayip ilaç, kendi kendine şişelerin devrilmesinden çıkıp olmuştur diyen divane bir hezeyancı, sarhoş bulunan bir ahmaktan daha ziyade ahmaktır. Evet, o küfür ahmakane, sarhoşane, divanece bir hezeyandır. Rabbim böyle sarhoşça bir hezeyandan bizi korusun. Allah'a emanet olun.